Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere airfryer'da çok pratik bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Bu tarif için 4 adet tost ekmeği kullanıyorum. İster büyük isterseniz küçük boy kullanabilirsiniz. Sos olarak 1 yemek kaşığı biber salçası, 40 gram da otlu tereyağı kullandım. Otlu tereyağını eritmeyi unutmayın. Daha sonrasında salçayla karıştırıp tost ekmeklerin üzerine fırçayla sürebilirsiniz. Aşırı lezzetli oluyor. Rendelemiş olduğum kaşar peynirini bolca tost ekmeklerinin üzerine alıyorum. Bayağı böyle bol kaşar peyniri kullanabilirsiniz. İnce ince dilimlemiş olduğum domatesleri de kaşar peynirinin üzerine aldıktan sonra üzerine önce birazcık tuz serptim. Çok az olacak şekilde, daha sonra biraz da kekik serptikten sonra airfryer'ın içerisine aldım. Hemen pişmeye gönderiyorum. Airfryer'ın manuel ayarda 180 derecede 12 dakikaya ayarladım ama böyle 8 dakika gibi bir sürede pişmiş oluyor tamamen. Gayet güzel bir şekilde kızardıktan sonra hemen airfryer'ın içerisinden alıp servise hazırladım. Aşırı lezzetli ve çok da pratik bir tarif. Mutlaka deneyin. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.